Selam arkadaşlar. Bugünkü videom Amerika'da yani algı yapılıyor mu saat ücretine göre? Bazı arkadaşlar söylüyor abi senin anlattığına göre Amerika'da asgari ücret ya da çalışma saati on dolar gibi bir şey. Ama bazı arkadaşlar videolar çekiyorlar, yok bir saatte yüz dolar iki yüz dolar kazanıyoruz. Bu algı mı değil mi onu size göstereceğim. Öyle devam edeceğim videoma. Bugünkü videom gezdim, dolaştım. Ortalama saat ücreti Amerika'da kaç paraya çalıştırıyorlar insanları. Onun gibi bir video çektim. Sağa solu da çekeceğim. Gördüğüm güzel şeyler olursa onları da sizinle paylaşacağım. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Böylelikle böyle videoların devamı gelecektir. Teşekkürler. Arkadaş, arkadaşlar şimdi Wednesday, bu da McDonald's gibi bir yer. Görüyorsunuz on üç dolar veriyorlar saat ücreti. Daytime closing, yani e, full time çalışacak. Sabah açıp kapatacak insanlara on üç dolar para veriyorlar. Şu anda Pizza Hut'a geldim. Bunlara ev servisi için e, eleman lazım. Ama burada Türkiye gibi motosikletle yapılmıyor. Araba lazım. Arabanın parası, e, işte kaskosunu sen ödüyorsun, benzinini kendin ödüyorsun. Ve aradım sordum. Yani yirmi beş dolar saat ücreti vermiyorlarmış. Yani tipler bahşişini de ekliyorlar. Ortalama diyorlar yirmi beş dolar yaparsın saat ücreti. Burası da başka bir yer. Burada da gördüğünüz gibi saat ücreti on dört dolar. Burası da eleman arıyor. Zaten şimdi görürsünüz. Hiring yazıyor. Geldi. Ya ortalama on üç dolar saat ücreti veriyorlar.
Burası da eleman arıyor. Now hiring sign'ı orada. Arkadaşlar, şimdi Amerika'da ben bazı çok yerde gezdim. yirmi yıldır da Amerika'dayım. yirmi yılın on beşinden fazlası kendi işimi, yani restoranlarımı işlettim. Ve ortalama saat ücreti ve çalışma imkanları ne kadar insanlar kazanıyor ortalama biliyorum. Yani asgari ücretle çalışırsanız alacağınız maksimum on üç, on dört, on beş dolar saat ücreti. Ama bak bu saat ücretinin içinde vergisi içinde değil. Mesela vergisini kestikten sonra elinize geçeceği on dolar. seksen saat çalıştı, kırk saat mı? Haftalık kırk saat çalıştığınızı düşünürseniz elinize dört yüz dolar gibi bir para geçer. Ama o diğer arkadaşlar yok. Biz bir saat çalıştık yüz dolar, iki yüz dolar. Öyle bir iş yoktur. Yani günübirlik birine ihtiyacı olmuştur adamın. Öyle çalıştırmıştır. Yoksa sürekli Amerika'da yüz iki yüz dolar saat ücreti kazanmak öyle kolay bir şey değil. Burası da eleman arıyor. Now hiring, yani eleman arıyorlar. Burası da eleman arıyor. Arkadaşların çektiği videoları ba- bana da denk geldi. Onlar genellikle algı yapılıyor. Yani algı yaparak izlenme belki. Öyle benim bir şeyim de yok. Ee, Amerika'da gerçek neyse onu sizinle paylaşmak istiyorum. Benim restoranda da on beş on altı kişi çalışıyor. Yani on üç, on dört, on beş, yirmi dolar gibi bir saat ücreti ödüyoruz. Ama bunun içinde vergisi içinde değil. Vergisi kesildikten sonra onların eline geçeceği para on iki, on ve on beş dolar arası bir para olur. Şimdi zaten çektim, çoğu yeri gezdim. Ortalama yazıyor. Yani bizim aya-, eyalette işte McDonald's gibi, e, franchise olan yerlerin, büyük kampanyaların ödediği fiyat on üç on dört on beş dolar arası bir para maksimum. Öyle gördüm. İçeride yazmayan dışarıda, içeriden sordum. Ortalama on üç on beş dolar arası bir saat ücreti var. Yani günlük yüz dolar ya da bir saatlik yüz dolar iki yüz dolar kazanmak öyle bir şey yok. Dediğim gibi günübirlik belki birine ihtiyacı olmuştur adamın, öyle vermiştir. Yoksa saat ücreti öyle kolay değil Amerika'da yirmi beş dolar otuz dolar kazanmak. Güzelliğe bakın. Arkadaşlar size video çekerken böyle bir şeylere rastladım. Eski arabaları gösteriyorlar. Çok güzel. Size göstermek istedim. Arkadaşlar burası da işe çağırıyor. Görüyorsunuz. Now hiring.
Oh yeah, we have. I'm an insurance guy, and I've never. I have. I have. I have. No, no, I'm not an insurance guy. I buy insurance. I'm a believer in insurance, and so I have a cabinet business. But I have finally. I've never made a claim my entire life.
Amerika'da öyle kolay değil o paraları kazanmak. Büyük ihtimal o yapılan videoların çoğu algıdır. İzlenmek için yapılmıştır. Ben gerçek neyse onu size söylemeye çalışıyorum. Doğrular neyse onu. Yani dediğim gibi Amerika'da da bir piyasa var. Yani her Türkiye'de de bir piyasa vardır. İşçilerin aldığı para. Burada da öyle bir piyasa var. Yani ona göre bence inanmayın. Hepsi algı gibi geliyor bana.